Oyun oynarım. Tukan abi Eightborn'u Ekim'de açacağım demiş. Öyle bir şey demedim. Demiş de olabilirim şimdi sallamayayım da. Hadi yirmi abone gelsin, şu on altı bini kutlayalım ya. Bekliyorsunuz, söyleyince oluyorsunuz. Bak şimdi. İzle. on altı bininci abone bekliyor şimdi. O en az otuz kişi on altı bininci olmayı bekliyor. The Boys'u izleyeceğiz, izleyeceğiz. Tatilden gelince dedin. Tatilden gelince biz geçen gün eightborn toplantısı yaptık. Bir kararlar aldık. Ben onlarla ilgili e, açıklama yapacağım size zaten. Ama bana sorarsanız şu an ön spoiler vereyim. R P bir tık Liver ne yapıyorsun lan? <laughs> Liver sistemi bozdu amına koyayım. Heriflerin el ayağı dolandı şimdi. beş kişi abonelik yollamış. Kesene bereket kardeşim. Ee, ya R P baydı. Evet, R P rol genel olarak baydı. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben şöyle düşünenler dedim. Benim kafam şöyle çalışıyor. Bir şeyin tadını altı ay boyunca çıkardık. beş ay boyunca çıkardık. Çok da güzel yaptık. Daha iyisini yapabilecekken niye yılmış ve baymışken niye zorlayalım? Ya seni aranız baymamış olabilir birilerinizi canım. Beni baydı. Yani beni sadece rol yapmak baymadı. Beni draması baydı, oyuncusu baydı, server işleri baydı. Birçok şey baydı. Ben de şöyle düşünüyorum. Eğer bu işi biz bu kadar güzel yapabilmişsek daha yüksek enerjili daha da güzelini yapabiliriz. E oldu mu on altı? Olmadı lan daha. on beş bin dokuz yüz doksan sekiz. Vefoy, Ardexian, Sup oyuncu, Sua bunlardan biri mi? Güncellemedi orayı çünkü. Kadderat. on altı K hayırlı olsun. Öf, on altı sıfır bir oldu. O zaman Ardexian ikinci yayında on altı bininci mi oldu? Yapıştırın ya on altı on altı yüz ne fark eder, vur gitsin. Heh, cümlemi bitiriyorum. Sonra videolara geçeceğim. Ben de şöyle düşünüyorum. Abicim biz yorulduysak, sıkıldıysak, R P'de baydıysa artık bir pauza geçeriz. Bir ay, iki ay. Yani neyse artık. Ondan o sırada utkularla sistemleri geliştiririz ki hala gelişiyor. Ee, comeback'i çok taşaklı yaparız. Hem hevesli oluruz, hem izleyici özlemiş olur. Hem de eski tadına tekrar erişiriz. üç dört ay oynar gene bakım alırız. Mesela sallıyorum ya da beş ay. Sezonluk dizi misali. O zaman abi biz on K ifadesi ekledik ya. yirmi K'yı da ekler miyiz bir gün acaba? Ekleriz lan. on altı K'ya gelmişiz. Ben on K ne oluruz diyordum. on altı K olmuşuz. yirmi kesin ekleriz. üç ay olmadı lan. Oldu mu? Noobstar'a ben Noobstar'ın ortasında mı kapandı server? Daha üç ay olmadı. bir buçuk ay olmuş. Atma. O zaman bizim rekor şarkısını arkadan çalıyorum size.
Aman on K'ları. Ben dans ediyorum o yüzden kapattım. Ay ananın. Oğlum şöyle yapın şöyle. Şu on K bizim şey artı böyle yap. <laughs>
Sana kaptırmam ben onu. İki yıl kaç bölüm oldu. Daha çok sürer bu dizi. Hiç kaçırmam saatini. Onu ilk gördüğüm zaman pat bayıldım aman aman. Annem bu iş olur dedi. Ruhumuz uydu tas tamam. Kızların hepsi peşinde. Gözü yok ki hiçbirinde. Hem ona ben aboneyim. Bütün biletler cebimde.
Şimdi hadi.
Aboneyim abone, biletleri cebimde.
Hay ifade modunuzu sikeyim sizin.
Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
<laughs>
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Şimdi aboneler susun. Plebleri açın. Abone olacağım abone. Hadi. Aboneler hiç yazmayın. Sadece plebler abone olacağım abone. <laughs> Mubot senin ben amına koyayım ya.
Etervesan vitaminler, gece sütü, çiğ yumurta, sinirlenince her şeyi deviriyor bir yumrukta. Jogging onda, kayak onda.
Tamam. Yeter. yirmi K'da çırılçıplak soyunup krema mırama sıkarız üstümüze. Bir şeyler yaparız. C B altmış bir Prime'la, M elli dokuz Prime'la bir sürü abone geliyor. Tabii eskisi kadar hızlı gelmiyor. Aslında okuyabilecek seviyeye geldim artık. Ee, ilk günler çok zordu.